Bunlar Araşıp da kavga eder.
Bu mu?
Bunlar niye birbirine özelden adres madres atmış amına koyayım?
Yo, yayına chat'e atıyor falan.
Ya Cyber niye adres attı ya adama?
<laughs> Salak bu çocuk ya.
RDM'ciysen gel vur. Yayından gecikmeyi bekleme. Geldim benim.
Bak.
Şimdi abi.
Laf ediyor.
Hazel yazdı. HQ'ya gelir mi yazdı.
Tamam tamam gidiyoruz. Hep beraber gidelim de tek tek uğraşmayalım.
Bu nasıl bir
Emre yayında değil mi burada? Evet.
Yayında yayında.
Baba.
Emre yayındayken Emre'yi toksikliyorlar mı?
Ya izle.
Şöyle söyleyeyim.
Bir şey deme şimdi amına koyayım, ağlayacak bak.
Toksikliyorlar değil yani, Emre'nin oraya geliyorlar.
ya.
Lean soyadlı bir Ruby Lean var.
Daha bir toksiklik görmedim şu an.
Gel gel. At raid bakalım nasıl atıyorsun.
Ha, Raid'e geliyorlar oğlum.
Baba.
At raid bakayım nasıl atıyorsun diyor, mısır diyor.
Şu sesleri açalım da bana bir demand vermeyi denesinler kendi bahçemde dur.
Family War direkt seni vururlarsa.
<clears throat> Evet bakalım. Evet, raid atmadan kendi bahçemde bana demand vermeyi
Bunun öncesi %100 var. Emre çünkü sinirli.
Demand vermiyorum, takılıyorum.
Var,
Kanka hayır bak, öncesi var şeklinde değil. Zaten birbirlerini sevmiyorlar aile olarak.
He tamam.
Şey olarak değil, birebirle alakası yok yani. İki aile birbirine...
Bu tamamen RP kavgası değil mi? Bunun realde bir olayı yok yani.
Evet.
Realde Emre ile Cyber.
Kanka, hayır işte realde kavga ediyorlar. Sonra bu real'e dönüyor.
Sonra real'e dönüyor. <laughs>
Sonra Emre Cyber'ı bıçaklıyor sonra.
Evet. Normalde aileler birbirine ters, anladın mı? Hani düşman aile gibi düşün.
Patladım ananı sikeyim. Nasıl ya?
Hadi sen demand versene, sonra ateş etsene yiyorsa.
Yemin ederim 32 dakika boyunca izlerim ben bunu.
Bak, Birbirlerini toksikliyorlar kanka.
Bak Aynen, Cyber da laf
Cyber ona laf ediyor. Emre ona laf ediyor.
Anıl gözümde o kadar küçüldü. Anıl bir şey.
Demands de şu, sen bilmiyorsun. Bir sebep belirterek leave this area diyorsun. 5'ten geriye doğru sayıyorsun. Gitmezse vurabiliyorsun.
Tamam.
Ama burası Emre'nin bahçesi olduğu için demands veremez. Emre de diyor ki bana bir demands versinler de diyor, ben bunları bir şikayet edeyim. Diyor.
Tamam.
Hani.
Devam.
Bir şey diyeceğim. Gözümde o kadar küçüldün ki bu yüzünden.
Hadi.
Vallahi üzülüyorum ya.
Ya hadi lan. Küçücük kıza sövüyorsun amına koyayım, gözümde küçüldü diyorsun. İşine bak.
Çok Anıl çok.
Hadi. Ailemde sövmediğin insan kalmamış ben oyun oynamazken.
Oğlum ciddi kavga ediyor.
Gözümde küçüldün diyen insana bak. Oyun için önüne gelene söven insan hadi.
Sen bir de yayıncısın ya.
Orospu çocuğu, ben de ciddi kavga ettim.
Tamam. Lan sen değil misin yayında?
Ya seninki nerede ciddi? Bir de Eray'ınkini atsana kanka. <laughs> Eray'ınkini versene Allah aşkına.
Orospu çocuğu,
Abi ben kapatıyorum.
Abi ben kapatıyorum.
Ha? Sövdüğün insanlar yanında bak.
Bak kavga.
Ben bir de geldim sana dedim boşu boşuna kavga etmeyelim, şey yapmayalım diye yayında hala sövmeye devam ediyorsun. Görmeyeceğim mi sandın?
Ah Anıl'cım ah. 90 al. Ah konuş sabaha kadar.
Ay yani.
Cyber'da mı yayında burada?
Tiplere bak ya.
Yo sonra açıyor.
Çok üzücü lan.
Açıklama yayını diye.
Da şey açıklama yayını.
Şey mi bu?
Cyber öyle bir yayın mı açıyor üstüne?
40 dakika yayın yapıyor açıklama yayını diye. Başka hiçbir şey yok.
Çok üzücü olay bence de, çok üzücü olay da. Keyifle mısırımı yemeye devam ederim.
Bak sessiz aldım <laughs> sırıyor Emre.
Cyber büyüğünden özür dile ayıp. Ya durun oğlum ortadaki Allah Allah. Ben şeyi merak ettim. Yayında yaşananı amına koyayım. Bana sürekli yayın açmadım ya bir de o sıralar. Şu oldu bu oldu. GTA RP kavgası amına koyayım. Günün hani başlangıcı.
Yo uğraşacağım bir şey yok.
GTA RP kavgası.
Yapsınlar yani.
Jaho haklı abi burada.
çok İlginç abi. Çok için. Çok ilginç yani, anladın mı?
Aşık Ahmet abim olacaktı burası. Sikip atacaktı buralar.
Hani komik Üzücü de değil.
Asfalta ya.
Ya olayın başı bildiğim kadarıyla Eray düzelt beni yanlışsa. Emre köpek diyor. Değil mi?
Yok, hayır köpek demiyor. İt sahibine çeker.
Emre sövmüş öyle diyor ya.
Ha, <laughs> İt köpek değil mi? Hobbit amına koyayım.
Hayır. Ne bileyim amına koyayım, ben de bilmiyorum ki.
İt sahibine çeker diyor. Cybergate.
Yok hocam bu dramaya benden puan çıkmaz ben söyleyeyim. 2 3 2 3 seninki bu.
Orospu çocuğu benim ağladığıma ne üstüne
Bir dakika bir de Eren'inkine bakın şimdi. Bak şimdi. Veriyorum abi.
Ya
Veriyorum. Gel verdim.
Verdi.
Ver abi. Eren'inkine bak. Bak bu 10 10.